Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Kusura bakmayın, Yiğit <laughs> zıplıyor, oyun oynuyor. Biz şimdi hazırlandık, gördüğünüz gibi giyindik. Biz İstanbul'a doğru gideceğiz. Pendik'e doğru, dayımların oraya. <laughs> Kusura bakmayın, Yiğit biraz heyecanlı. Onu da hazırlayacağım. Ben tek saçlarım kaldı. Saçlarımı yapacağım. Arka tarafı için kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi e, burada alışveriş ettikçe hep buralara yığdık. Hani götüreceklerimizi, aldıklarımızı e, buralara yığdık. E, ne yapacağız? Biz İstanbul'a doğru gidiyoruz. E, bir gün İstanbul'a gideceğiz. Dayımlarda bir iki gün kalacağız. Orada biraz gezeceğiz, alışveriş edeceğiz. İşte Pendik'e gideceğiz. Kurtköy'e falan gideceğiz, e, gezeceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki sayılı günlerimiz kaldı artık. Gerçekten de belki şurada baksam belki on on beş günümüz kaldı yaklaşık. Ee, az bir zamanımız kaldı. O yüzden dedik bir dayımlara da falan gidelim. Onları da hani görelim. Tabii ki onlar buradaydı. Ama onlar hafta sonu geri dönmek zorunda kaldı. Çünkü herkesin okulu var, işi var biliyorsunuz. Biz şimdi oraya gideceğiz. Ondan sonra e, her şeyimizi hazırladık. Çantalarımızı indirdik. Benim bir iki çantam kaldı burada. Onları da indireceğiz. E, dün birkaç bir şeyler çektiydim. Onları da bu videoya ekleyeceğim. E, dün Karasu'ya gitmiştik merkezine. Birazcık orada alışveriş ettik. E, aldıklarımı tek tek gösteremem arkadaşlar. Çünkü o kadar şey var ki tek tek dedim göstermeyeyim. Almanya'ya kendi evime döndüğümde kendime neler aldım, e, ne kadar e, verdim. Hepsini orada size göstereceğim. Kendime de güzel şeyler aldım çünkü ben. Onların hepsini size Almanya'da inşallah göstereceğim. Ama bir gün biz İstanbul'a gidiyoruz. Hemen hepsini halledelim. Pardon. Yiğit bir şey istedi. Ee, onları hepsi size dediğim gibi orada göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi ben böyle hazırlandım. Bugün galiba gene aynı videoda aynı tişörtüm çıkıyor galiba. Ee, aslında hep aynı <laughs> giyinmiyorum. Değişik değişik giyiniyorum. Burada zaten fazla bir kıyafetim yok. Ee, fazla getirmemişim. Çünkü giderken fazla eşyam olmasın dedim. Çünkü buradan alışveriş ettiğim için. Ee, bunları hepsini dediğim gibi arkadaşlar her şeyi yavaş yavaş hallediyoruz, alıyoruz. Ee, vaktimiz de doluyor zaten. Ee, ne diyelim artık hayırlısıyla da evimize dönelim değil mi? Yani zamanı geldiğinde inşallah. Döndüğüm zaman da daha çok güzel yemek tariflerim de olacak arkadaşlar inşallah. Yemek tariflerim olacak. Yiğit'i anaokula götüreceğim. Onları göreceksiniz. Doğum günüsü yaklaşıyor. Onları göreceksiniz. Hepsini göreceksiniz inşallah. O yüzden şimdi biz, ben Yiğit'i de hazırlayayım. Ondan sonra yola çıkalım. Orada da gezmeye gideceğiz sonuçta. Onları da size çekeceğim. Ee, dediğim gibi kız kardeşim sadece çeyizliklerini göstermiyorum. Onları evine dizerken göstereceğim inşallah. Çünkü e, o zaman onun da ev vlogunu yapacağım. İnşallah nasip olursa seneye.
Şimdi biz Yiğit'i hazırlayalım. Değil mi oğlum? Evet. Yiğit'i hazırlayayım. Ondan sonra da görüşelim arkadaşlar. Biz yola çıkacağız çünkü birazdan. Görüşmek üzere. Size bugünkü havayı da göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz bugün akşam yağmur yağdıydı ama şu an güzel güneşli bir havamız var. Denizin sesini duyuyorsunuz mu bilmiyorum. Ee, şimdi dalgalı galiba bugün, sesi çok geliyor. Şu an duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Annem gelip Kocaeli tarafında kalıyor. Buralar hep yazlık. Birkaç kişi kaldı şöyle. Ama e, havamız çok güzel gördüğünüz gibi. Bu havanın tadlarını çıkaralım değil mi gitmeden? Yani Almanya'ya Almanya soğukmuş. O yüzden biz tadını çıkaralım. Size kısa göstereyim dedim. Ondan sonra hemen çünkü şimdi Yiğit'i hazırlayacağım ben çünkü. Oturuyor. Beni bekliyor. O yüzden hemen Yiğit'i hazırlayalım. Değil mi Yiğit? Hemen hazırlanalım.